Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hukuk Öğretir'e, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Birinci 10 günlük program geride kaldı. İkinci 10 günlük program geride kaldı. Üçüncü 10 günlük program geride kaldı. Dördü de anlattık. Şimdi geldik beşinci 10 günlük programa. Şöyle bir ekrana gelmek istiyorum. Ekrana geldikten sonra birkaç şey söylemek istiyorum ve hemen programa geçeceğim. Kısa bir video olacağını ümit ediyorum. Zaten ben videonun başında kısa bir video olacağını ümit ediyorum dediğimde video 20 dakikayı falan buluyor. Umarım bu durum bu videoda da gerçekleşmez. Şimdi dostlar, Kaymakamlık 5. 10 günlük programla dolu dizgin devam ediyoruz. En baştan itibaren aldık. Anayasası, idaresi, görev kaymakamlıkları, görev kaymakamlık mevzuat konu anlatım, yeşil kitap, mevzuat soru bankası, kırmızı kitap, üçlü setler halinde. Sonra insan hakları. Biz bu programları hazırlarken arkasından bir sınav ilanı yayımlandı. Sınav ilanı yayımlanmasıyla birlikte 100 soru 120 soruya çıktı. Bazı bölümlerin soruları arttırıldı. Soru adetleri arttırıldı ve bölüm bize çığlık atıyor. Bana önem ver, bana değer ver, ben sana bu sınavı kazandırırım diye çığlık atıyor ve biz de bu çığlığa kulak veriyoruz ve daha yoğun, yoğun bir şekilde onlara önem vererek daha da bu netleri arttırma gayreti içerisinde oluyoruz. Hedefimiz arkadaşlar o mülakat sıralamasının içerisinde kendi ismimizi görebilmek. Bu ismi görebilmek için de uykudan feragat ediyoruz. Sosyal hayattan feragat ediyoruz. Bunun yanında sağlam bir şekilde program hazırlıyoruz. Gezme tozma yok. Hanıma diyorsun biraz daha bekle, sabret, bir ay kaldı. Çocuklara diyorsun kızım oğlum bir ay kaldı, biraz daha sabret. Adım adım gidiyoruz. Emek veriyorsun. İnşallah da bu emeklerinin ekmeğini yiyeceksin. Karşılığını göreceksin. Bu aşamada ben tüm öğrencilerime canlı yayınlarda da paylaşımlarda da günlük sabah erken uyanma paylaşımlarında da hep şunu söylüyorum. Artık son haddedeyiz. Artık son 30 günümüz diyebiliriz. Bunun için hocam biraz yorgun hissediyorum kendimi, öyle bir şey yok. Hocam hiç ders çalışasım içimden gelmiyor, öyle bir şey yok. Yani artık şundan dolayı ders çalışamıyorum, bundan dolayı, yani Allah göstermesin cenazedir veya da bir hastalıktır. Bunları bir kenarda tutuyorum ama bunun dışında her türlü bahanelere, her türlü mazeretlere kapalıyız. Hangi moddayız? Uçuş modundayız. Tamam mı? Hangi moddayız? Uçuş modundayız. Etrafımızda şu benim hakkımda bunu demiş, şu benim hakkımda şunu demiş. Efendim bu böyleymiş, şu şu şöyleymiş. Bana ne kardeşim? Beni alakadar etmiyor sizin neler düşündüğünüz, neler konuştuğunuz. Ben uçuş modundayım. Hedefime odaklanmış bir şekilde ilerliyorum. Şimdi arkadaşlar ekrandan çıkıyorum. Bu programda biraz Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın internet sitesini de ziyaret edeceğiz. Orada da birkaç strateji vereceğim size. Haydi gel programa başlayalım.
Şimdi arkadaşlar sesim geliyor. Seste bir problem yok. Haydi gel anlatalım. Videonun da ortasında sesim geliyor demem de o kaygıyı gütmem de ayrı bir ironi. <laughs> Şimdi dostlar neyi alalım? Şu kırmızı rengi alalım. Şimdi arkadaşlar programımızın birinci gününde Türkiye ekonomisi çalışacağız. İlk gün Türkiye ekonomisi konu anlatımlı videolarını bitireceğiz. Siyaha döndüm. İkinci gün arkadaşlar Türkiye ekonomisinin video soru bankasını çözeceğiz. Şimdi biz buradan Emir Hoca'ya dedik ki Emir Hocam Ekim ayı içerisinde arkadaşlar Emir Hocam gel Türkiye ekonomisi video eğitim videolarını, eğitim setini, video serisini baştan sona kadar yeniden bir gözden geçir, yeniden bir elden geçir notları, biraz daha detaylı anlat, biraz daha önemli veriler varsa onlar üzerinde dur dedik. Emir hocamız da sağ olsun bizi kırmadı, geldi hem videoları yeniledi. Ekim 2023 videoları olarak eğitim paketinin içerisinde eklendi arkadaşlar. Hem de soru çözüm videolarını yeniledi. Adam akıllı bir şekilde Türkiye ekonomisini baştan sona kadar anlattı. Peki hocam buradan nereye gidiyoruz? Buradan arkadaşlar bunun yanında 2023 ekonomik verilerini de sınava 10-15 gün kala 1 saatlik tahmin ediyorum bir video çekimi yapacak. Özel bir video çekimi yapacak. Bu çekimle de birlikte en son verileri de çektikten sonra bunu aynı eğitim paketinin içerisine yükleyeceğiz. Yani önceden bizden Türkiye Ekonomisi eğitim paketini temin etmiş olanlar veya da kaymakamlık setinin video setini temin etmiş olan arkadaşlar da bu video eğitim setinin içerisinde eklenecek. Oradan yeniden güncel verileri de izleyebileceksiniz. Yani sınav gününe kadar bizden kurtuluş yok. O sınav kazanılana kadar bizden kurtuluş mümkün değil. Şimdi Türkiye ekonomisini bu şekilde halledeceğiz. Peki hocam birinci gün ben Türkiye ekonomisinin konu anlatımlı videolarını bitirdim. İkinci gün video soru bankasını bitirdim. Ama sen üçüncü ve dördüncü güne yine Türkiye ekonomisi yazmışsın. Evet, burada bir diyagram oluşturacağız seninle. Hocam diyagram nedir? Şu. Ben sana bir şimdi Cumhurbaşkanlığımızın sitesine götüreceğim seni. Oradaki ekonomik göstergelere vurgu yapmanı istiyorum. Yani kendince mutlaka not al ama kendi emeğinle bu notu alacaksın. Birilerinin paylaşımıyla değil, kendi emeğinle bu diyagramı yani yol haritasını çıkartacaksın. Tamam. Ne demek istiyorum? Kendine bir not tut. Bizim rehberlik defteri sende varsa oraya da not tutabilirsin. Oraya adam akıllı bir şekilde notunu al. Sen çıkar bu verileri. Şimdi kendin çalışınca da daha farklı olacaktır. Şimdi arkadaşlar biz geldim buraya hemen siteye.
Şuradan bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı yazınca bir yandan da ekrana bakıyorum arkadaşlar. Yazınca böyle bir sayfa karşına çıkacak resmi sitedir arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'nın resmi sitesidir. Buraya geldikten sonra göstergeler ve istatistikler diye bir sayfa seni karşılayacak. Göstergeler kısmına geldiğinde yan tarafa geçtiğinde temel ekonomik göstergeler diye bir sayfa açılacak. O sayfaya tıkladığında arkadaşlar bu sayfa içerisinde dikkat, ekonomik veriler, bütçe verileri, yatırımlar, sosyal ve iktisadi gelişmeler diye ayrıca 4 sekme karşına çıkacak. Bu 4 sekmeden ekonomik verileri açtığımızda işte büyüme, istihdam, enflasyon, cari denge, mali piyasalarla ilgili veriler. Arkasından arkadaşlar bütçe verilerini açtığında yine karşına vatandaşın bütçe rehberi, kamu maliyesi gerçekleşmeleri, merkezi yönetim bütçe kanunları, merkezi yönetim bütçe aylık gerçekleşmeleri, kamu istihdamı ile ilgili verileri göreceksin. Yine arkadaşlar arkasından yatırımı açtığında bunların hepsini tek tek açmanı, bu verileri tek tek irdelemeni, incelemeni istiyorum. Ve son 3 yılın 2023, 2022, 2021'in bir güncel verilerini de not almanı istiyorum. Ve bundan sonraki süreçte en az haftada 3 defa bu elde ettiğin güncel verileri birer kez okumanı isteyeceğim. Sınavda potansiyel 3-4 soru bu verilerden gelmektedir. Yine arkadaşlar yatırım kısmına geldiğimizde yatırım programı, gayri safi yurt içi hasıla, yatırımların illere göre dağılımı, yatırımların sektörlere göre dağılımı, proje göstergeleri vesaire bunlarla karşı karşıya kalacaksın. Sosyal iktisadi gelişmelere tıkladığında iktisadi göstergeler, sosyal göstergeler karşına çıkacak. Ana sayfaya dönüyorum yeniden. Ne yaptık biz? Google'a Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı yazdık. Bu sayfaya geldik. Gösterge ve istatistikler bizi karşıladı. Göstergeler kısmına geldik. Temel ekonomik göstergeler kısmını tıkladıktan sonra karşımıza ekonomik veriler, bütçe verileri, yatırım verileri ve sosyal ve iktisadi gelişmeler dedik. Ve bunları da örnek veriyorum, tek tek bunları da açıyoruz. Açtıktan sonra da açılan bu sayfaları da tek tek açarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu verileri dikkate alıyoruz. Benim nacizane tavsiyem 2023, 2022 ve 2021 verilerine hakim olmanızı istiyorum. Tekrardan ana sayfamıza döndük. Yani programın 3. ve 4. günü ne yapacaksın? Tamamen Strateji Bütçe Başkanlığı'nın sitesini işgal edeceksin. Tamam mı? O siteyi fethedeceksin. Oradaki sekmelerin her birinin canına okuyacaksın. 2023 verilerini koyacaksın cebine. 2021, 2022 verilerini koyacaksın. Türkiye ekonomisi senin için bir başka düzeyde olacak. Tamam.
Evet, tekrardan çıktım ekrandan. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? 3. ve 4. günde geride bıraktık. İnsan hakları hukuku. 5. gün arkadaşlar insan hakları hukukunun genel tekrarını yeniden yapacağız. İnsan hakları hukukundan 6 soru geliyordu. Artık insan hakları hukukundan 10 soru geliyor. Yani insan hakları hukuku diyor ki çığlık atıyor. Bana önem ver, bana değer ver diyor. Ve şunu da altını yeniden çiziyorum. Şu anda arkadaşlar Gazze'de bir insanlık dramı yaşanıyor. Bir soykırım yaşanıyor. Bundan dolayı Avrupa Konseyi, Birleşmiş Milletler, uluslararası protokoller bunlar daha da önem kazandı. Bizim yerleşik içtihatlarımız, kanunlarımız, yönetmeliklerimiz daha da önem kazandı. Yani insan hakları hukukunu mümkünse videoları bir tur yeniden izle konu anlatımı. Mümkünse video soru bankasını bir kez daha bitir bu kitapla birlikte. Hemen hangi kitaptan bahsediyorum arkadaşlar? Şu full setten. Bunun reçetesi bu seti bitireceksin. İnsan hakları ve demokratikleşme video serisini bitireceksin. Arkasından video soru bankasını çözeceksin. İşte bu kitaptan da konu anlatımlıyı takip edeceksin. Canına okuyacaksın. İnsan hakları konusu inanılmaz önemli bir alan oldu. Artık 10 soru karşımıza geliyor. Tekrardan çıktım bir saniye. Tekrar döndüm. 5. gün insan haklarını adam akıllı bir şekilde tekrar ediyoruz. 6. gün arkadaşlar kampımızın kaymakamlık 10'ar günlük şeklinde yayımlanan programın 6. gününde anayasa kamp kitabını tekrar ediyorsun. Ama burada geçen bir öğrencimiz yazmış. Videoları izleyerek değil. Kamp kitabını açıyorsun. Şu arkadaşlar kitap. Kitabı açıyorsun. Adam akıllı bir şekilde tekrarını yapıyorsun. Ama diyelim ki önemli bir konu vardı. Örnek veriyorum anayasa değişikliği konusuydu veya bütçeydi veya milletler arası anlaşmalardı veya da kanun değişikliği nasıl yapılırdı? Bununla ilgili herhangi bir şeye kafan takıldı. Çoğunluklarla ilgili bir şeyi hatırlayamadın. Ama burada bir kodlama yapmıştım. Ben o kodlamayı hatırlamadım. Sadece o kodlamanın videosuna dön, bir kontrol et. Tamam. Yani komple videoları izlemene gerek yok. Bir kez bitirmişsen bu kitaptan hızlı bir şekilde tekrarını yapıyorsun. Zaten bu kitabı çalışırken sen ne yaptın? Her sayfayı benden dinledin, notlar aldın, yıldızları koydun. Her sayfayı benden dinledin. Şimdi ne yapacaksın? İşte o her sayfaya aldığın yıldızları, noktaları, ünlemleri hızlı bir şekilde ne yapıyorsun? Kontrolünü edeceksin, tekrarını yapacaksın. Hocam tekrar bununla yeterli mi? Yetmez. Neye dönüyoruz? Şimdi senin günlük görevin vardı. Günde 40 sayfa mevzuat okumasıydı. Bunu 50 sayfaya çıkartacağım bu programda. Biraz sonra ona da değineceğim.
Şimdi ne yapıyorsun? Anayasa kitabının yani görev kaymakamlık mevzuat kitabının ilk cildini zaten bitirdin. İşte bu ilk cildinin anayasa kısmını ne yapıyorsun? Tekrar ediyorsun. Görev kaymakamlık mevzuat konu anlatımı kitabı toplamda 3 ciltten oluşuyor. İlk cildinde anayasa, ikinci cildinde idare hukuku ile ilgili mevzuatlar, üçüncü cildinde Türkiye'nin idari yapısı ve mahalli idarelerle ilgili mevzuatlar vardı. Şimdi ne yapıyoruz? İlk cildi bitiriyoruz. Yani okuduğun cildi yeniden, yeniden hızlı bir şekilde okuyup tekrar ediyorsun. Hocam bir günde mümkün mü? Mümkün. Gemileri yaktık hocam. Sen zaten bunu bitirdin. Anayasa kamp kitabını zaten bitirdin. Yaparsın, hiç merak etme. Şimdi hocam, birinci günü yani 6. günü bu şekilde tamamladıktan sonra yine 7. günde artık şu mikroları bir hızlı bir şekilde tekrar edelim. Yani Emir Hoca'nın anlattığı mikro eğitim videolarında takıldığımız yerler varsa videolara bir bakalım. PDF ders notundan hızlı bir şekilde tekrar edelim. Ardından da ne yapalım? Soru çözümü yapalım. Yani programımızın 7. günü tamamen mikro iktisata ait bir gündür. Son 6. günü hazırladığım programda da makro iktisata tekrar programı koyacağım. Peki devam ediyorum. 8. gün. 8. gün daha yoğun bir süreç seni bekliyor. Arkadaşlar İdare Hukuku kamp kitabı 8. ve 9. günde arkadaşlar İdare Hukuku kamp kitabını baştan sona kadar o yıldızları koyduğun yerlere, ünlem işareti koyduğun yerlere, önemli dediğimiz, soru potansiyeli dediğimiz yerlerin hepsini İdare Hukuku kamp kitabıyla birlikte bitiriyorsun. Takıldığın yerler varsa ilgili YouTube videolarına dönüyorsun. Peki hocam biter mi? Bitmedi program. O yüzden idare hukukuna tekrarına 2 gün verdim. Görev kaymakamlık kitabı dedim ya sana biraz önce 3 ciltten oluşuyor. Birinci kitabı tekrar ettin. İkinci kitabın tekrarına dönüyorsun. İdare hukuku ile ilgili karşına gelebilecek tüm mevzuatları göreceksin yeniden ve burada ne yapacaksın? Adam akıllı bir şekilde tekrarını yapacaksın. Şunu diyebilirsiniz arkadaşlar. Hocam ben tekrarımı yaptım, soru çözmek istiyorum. O zaman da Görev Kaymakamlık Mevzuat Soru Bankası'ndan soru çözümü yapacaksın. Tekrarını yapmış olan arkadaşlar soru çözümü yapsın. Hocam ben soru çözümünü de bitirdim diyorsan iyi durumdasın. Yeniden soru çözümü yap. Yeniden aynı sorulara bak. Yeniden tekrarını yap. Bol tekrar, bol soru çözümü dönemi bizim için başlıyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu ne kadar süre yapacağım? Bunu ne kadar süre yapacağım? Bunu 2 gün boyunca gerçekleştireceğim. Tamam. Peki hocam 10. gün ne yapıyoruz? 10. gün bizim için bonus günüdür. Yani şöyle bir durumla küçük bir rahatsızlık geçirdin, küçük bir nezle oldun, bir gün çalışamadın veya da bu programa bir gün uyamadın veya da saatlerde bir kayma oldu, bir şey oldu programa veya da beklenmedik bir o beklenmeyen misafirler var ya, çat kapı geldi ve programına uyamadın.
İşte bu durumda da 10. güne bonus gün ekledik. Peki program bu şekilde. Ama bunları yaparken her gün yapman gereken bir görevim var. Bak, her gün yapman gereken bir görevim var. Şimdi işte o göreve bir bakalım. Yan tarafa hiç değinmedim. Şimdi oradan biraz üstüne konuşalım. Her gün yapılacak görev. Günde her gün 50 sayfa. Yani bakın arkadaşlar, lütfen buraya dikkat edin. WhatsApp'tan arkadaşlarımız bize bazen yazıyor, sizler yazıyorsunuz. Bazen Instagram'dan yazıyorsunuz, bazen Twitter'dan yazıyorsunuz. Birçok yerden bize ulaşıyorlar. Arkadaşlar şu program günlük program. Bu program yani günde ne yapacakların belli. Burası ise her gün buradan bağımsız olarak her gün fix yapman gereken görevler. Nedir hocam? Birincisi, görev kaymakamlık kitabından 50 sayfa mevzuat okuması yapacaksın. 50 sayfa mevzuat okuması yapacaksın. Bu birinci görevin. Tamam mı? Okuma. İkinci görevin, okuduktan sonra aynı gün hemen ne yapacaksın bunu? O 50 sayfayı hızlı bir şekilde tekrarını yapacaksın. Ve arkasından o 50 sayfalık mevzuat kısmı ile ilgili muhtemelen o bölümü tamamlamış oluyorsundur. Orayla ilgili görev kaymakamlık mevzuat soru bankasından da ne yapacaksın? Soru çözümü yapacaksın. Tekrar söylüyorum. Görev kaymakamlık konu anlatımlı yeşil kitaptan, yani şöyle mi göstereyim? Şu yeşil kitaptan arkadaşlar konu mevzuat okuması, diğer kırmızı kitaptan da aynı bölümün aynı sayfaların soru çözümünü yapacaksın. Tamam. Peki. Şurayı da bir anlatmak istiyorum. Ve bundan sonra her gün yapacağın görevlerden bir tanesi 20 dakika 20 soru paragraf soru çözümü yapacaksın. Her gün, ister bunu sabah yap, ister öğleden sonra yap, istersen akşam yap, fark etmez. Günde 20 soru çözümü istiyorum. Bunu 30 yapacak olan arkadaşlar da vardır. Zaten son programda günde 30-40'a çıkartacağım bunu. İstersen günde 30 soru çözümü yap, fark etmez. Bundan sonra sınav gününe kadar 20 veya 30 soru çözümü istiyorum. Ama süre tutarak 20 dakika 20 soru, 30 dakika 30 soru çözümü hedefiyle yola çıkabilirsin. İlk defa paragraf çözümüne başlayacaksan bu programla birlikte bunu 20 soruyla başlangıç olarak, başlangıç seviyesi olarak 20 soru çözmeni istiyorum. Hocam nereden soru çözelim? Şuradan çıkmış ALES soruları, çıkmış TYT soruları, çıkmış KPSS paragraf soruları olabilir. Peki hocam son olarak şuna değineceğim. Günde her gün bir gün mikro soru 40 soru, bir gün makro soru. Bir dolu bir boş yapacaksın. Örnek veriyorum. Pazartesi günü 50 sayfalık mevzuat okuması yaptın.
Bununla ilgili soru çözümünü yaptın. Görev kaymakamlıktan canlı okudun. Vicdanen rahatsın, görevini yerine getirdin. Arkasından 20 dakika 20 soru paragraf soru çözümü yaptın. Tamam. Bir de o gün ne yapacaksın? 40 mikro soru çözümü yapacaksın. Bu pazartesi. Salı günü aynı programı yapıp 40 mikro değil 40 makro. Yani bir dolu bir boş. 40 mikro 40 makro. 40 mikro 40 makro şeklinde sınav gününe kadar ilerleyeceksin. Hocam mikro, makro yani Türkiye ekonomisinden 12 soru çıkıyordu. Evet. 10'a düştü. Evet. Ben zaten mikro makro yapamıyordum. Yapmayacağım. Sakın bu hataya düşme. Bu hataya düşersen istemediğimiz sonuçlarla karşılaşma ihtimalimizi yükseltirsin. Net söylüyorum. Eğer ki iktisatlardan, ekonomi kısmından mikro makro toplamda 10 sorudan temel düzeyde bir mikro makro sorarlarsa ve temel düzeyde bir iktisat çalışan kişilerde 10'da 9, 10'da 10, 10'da 8 yaparsa sen çalışmadığından dolayı o kolay gelen sorular, kek gelen birçok arkadaşlar, kek gelen sorular sana gerçekten zor bir soru olur. Niye? Bilmeyene zordur. Bilene kolaydır. İşte biz bu yüzden diyoruz ki riski atma. 10'da 10, 10'da 8 yap en azından. 10'da 10 hedefle ama 10'da 8 yap en azından. Ama riske atma. O yüzden istikrarlı bir şekilde mikro tekrarını yaptırıyoruz sana programla. Makro tekrarını yaptırıyoruz sana programla. Ve yetmiyor. Arkasından da bir gün 40 mikro iktisat sorusu çöz diyoruz. Diğer gün 40 makro sorusu çöz diyoruz. Çarşamba günü tekrar mikro, perşembe makro. Bu şekilde sınav gününe kadar devam ettir. Anlaştık mı? Ona 10 günlük programda ne yapacağım belli. Bunun dışında bir de her gün yapman gereken ödevlerim var. Mevzuat okuması, mevzuattan soru çözümü, mikro veya makro o günkü programda neyse onu yapıyorsun. Ardından da her gün çıkmış paragraf sorusu çözüyorsun. Anlaşıldı mı? Nasıl çözüyorsun bunu? Süre tutarak. Evet dostlar, bugünkü programın da sonuna geldik. Videonun başına ne demiştim? İnşallah kısa video olacak dediğim videolar 20 dakikayı geçiyor demiştim. İnşallah bu video bunun dışında olur. Olmadı. 21 dakikayı geçmişiz. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun. Bir 10 günlük programında geride bıraktık. Hocam bu program nerede? Bu program WhatsApp'tan arkadaşlardan istediğinde tüm programı sana paylaşacaklar. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun.